Çalışırlar, üretirler, iş yaparlar, aş yaparlar, proje üretirler. İnsanlara ekmek verirler, insanları mutlu ederler. Ama onlar bu çalışmadan o kadar çok çalışırlar, insanları mutlu etmeye çalışırlar ki bir kusurları vardır. Biraz konuşma özürlüdürler benim gibi. İkinci grup insanlar hiç çalışmazlar, tembeldirler. O çalışanların hakkını yerler devamlı. Üretmeden, çalışmadan, hiçbir şey yapmadan sadece yerler. Ama bir başarıları vardır. Akşama kadar bıdı bıdı konuşurlar. Bu kadar güzel konuşurlar, dinlersiniz ki hayran kalırsınız onları dinlemeye. Değerli yoldaşlarım, ben hep birinci grupta oldum. Bundan sonra da birinci grupta olacağım.
Bravo! Bravo!